Yani bu, bu rahatsızlığa dair derhal bilgi toplamaya başlıyorsunuz ve e, birkaç sene oldu.
Ne zaman öğrendiniz? Ha, daha yeni.
Birkaç sene, evet evet, e, yani ne kadar oldu söyleyeyim, üç sene dört seneyi buldu herhalde.
Hımm.
E, yani şöyle bir şey oluyor.
Peki nasıl anladınız? Yani
E, Valla bu M S dünyasında şöyle bir söz var. Herkesin M S'i e, kendine göredir diye.
Doğru. Hı hı.
Her M S farklı şekillerde tezahür ediyor. E, bendeki daha çok şeyle başladı. E, kas yorgunlukları, kas ağrıları ve e, uyuşmalarla, hissiz e, alanların ortaya çıkmasıyla başladı. E, ve şey, çok uzun sürede ben bunu çok yoğun bir hayatım var. Yani sürekli uçaklara biniyorum, e, sağa sola gidip geliyorum, sürekli bir konserler falan filan böyle.
Tabii. Hı hı.
Onun yorgunluğu zannederek e, çok uzun süre şey yaptım. Hani biraz, birazcık dinlenebilsem aslında bunlar geçecek diyerek erteledim. Yani yorgunluğa şey yaptım, verdim bu e, şeyi. Ondan sonra dikkatli bir arkadaşım bütün semptomları birleştirip, bütün anlattığım şeyleri birleştirip doktor bir arkadaşım, ya sen bana bir gelsene dedi, nörolog, o, bu işe bir bakalım falan deyince o ilk tetkikleri sağ olsun o yaptı ve o ilk tetkiklerle beraber evet çeşitli lezyonlarımın olduğu ortaya çıktı.
Zaten ortaya çıktı rahatsızlık. Hımm. Ne hissettiniz? M S çünkü zor bir hastalık yani.
Valla ne hissettim? Öncelikle çok bir süre ciddi bir depresyon yaşadım doğrusu.
Öyle mi?
Tabii tabii ciddi bir depresyon yaşadım. Çünkü yani ben aslında bir piyanistim, orkestra şefliğiyle uğraşıyorum falan. Bizler için gördüğünüz gibi, yani bildiğiniz gibi hani e, bu beceriler, motor beceri dediğimiz şeyler çok uzun sürede, uzun süre kaslarımızı eğiterek elde ettiğimiz beceriler ve o becerilerin tamamını böyle bir haber elinizden kayıp gitmek üzere olduğunu söylüyor ve hani o, iyi bir profesyonel bir müzisyen ortalama işte yirmi yılda yirmi beş yılda yetişiyor. Ee, ben sekiz yaşındayım ee, ve şey hayatımın yarısından çoğu müzikle geçti benim. Dolayısıyla da yarısından çoğunu hayatımın e, çekip almak gibi bir haber aslında o. Ee, bu, bu gerçekten uzun bir süre, yani uzun bir süre dediğim iki üç ay kadar böyle bir ciddi bir depresyon içerisindeydim. Ve haber aldıktan sonra ay kendi dostlarıma ve aileme de söylemedim. Yani hani bunu, bunun önce ben, ben başa çıkmayı öğrenmeliyim ki, evet hazmetmem lazım bunu.
Bir hazım süreci oluyor.
Önce ben hazmetmeliyim ki e, insanların hazmedebileceği bir hale de ben getirmeliyim çünkü yani hani ah canım yazık denmesini istemiyorum çünkü ben ah canım yazık biri değilim yani hani o, o ayaktayım, hala işimi gücümü görebiliyorum ve şey, sonra kendime baktım ve evet tamam hadi dedim, bu işi ele alalım, ne yapmamız lazım? Bir, umutlu olacağız.
İyi doktorlarımız var. Ve benimle çok ilgileniyorlar. Her konuda yardımcı oluyorlar. Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Müthiş. Ee, onların benim için oluşturduğu programa harfiyen uyacağım. O programın hiç dışına çıkmayacağım. Beslenmemle, sporumla, işte e, günlük aktivitelerimle, işte e, yapmamam gereken şeyleri yapmayarak onlar ne diyorlarsa o, o programa tamamen riayet edeceğim. Onun dışında kalan bütün zamanlarımda da e, umutlu olacağım.
Müzik yapacağım. Hımm.
Evet, umutlu olacağım. Yani müzik yaparken zaten umutlu oluyorsunuz. Bundan mutlaka iyi bir şey çıkar diyorsunuz ya. Umutlu olmak, mutlu olmaya gayret etmek. Yani çünkü etrafımızda zaten çok kötü şeyler var. Yani hani nereye baksanız bir kötü, işte bir tatsızlık, bir mutsuzluk, bir huzursuzluk, bir şey var. Peki yani bunlara bakmayarak yaşamak da mümkün. Ee, ya da hani bunların hepsini bu kadar üstlenmek zorunda değiliz. Bazı şeyleri elememiz gerekiyor. Yani her dünyanın bütün acılarını da üstlenip sırtlanamayız. Hani bizim de bir kalbimiz ve bir şeyimiz var. Hani üstelik de kendimize karşı daha büyük bir sorumluluğumuz var bu bakımdan.
Tabii ki.
Yani hani önce biz iyi olacağız ki dünyaya yararımız olabilsin. İşte bu düşünceler bir parça bana iyi geldi. Yani bir şey ama yanlış anlaşılmasın. Hani dünyaya karşı umursamaz oldum değil, tam tersine kendimle ilgilenmek sayesinde kendime dikkatimi yönelterek ve kendime iyi bakarak dünyaya da daha iyi bakabileceğim ve e, dünyaya dair yeni bir bakış açısı geliştirebileceğim bir imkan verdi bu hastalık bana. Dolayısıyla da şey, e, aslında üzgün ya da kırgın ya da işte isyan ediyor falan durumda değilim. Tam tersine çok müteşekkirim çünkü bana kendimi yeniden tanıma, yeniden tanımlama, dünyayı yeniden tanıma, bu dünyadaki işlerimi tekrar sorgulayarak e, ayakları yere basan bir e, misyon e, e, sağlama ya da misyon keşfetme imkanı sağladı bana bu e, rahatsızlık bir parça.
David Poole gibi mi? Hislerinizi hislerinizi yok hislerinizi anlat merak gerçekten merak ediyorum.
Yükseltebilirim.
Şu şu çok önemli benim için. Sizce, eee, mesela doktor deseydi ki konser takvimini biraz azalt, seyahatler dedi mi?
Dedim. Evet. Evet.
Ne yaptınız?
Azalttım.
Azalttınız.
Kesinlikle. Yani e, senede ortalama yüz elli, bazen yüz seksen konser yapıyorum ben.
Hı hı.
Bu aşağı yukarı iki günde bir, üç günde bir konser demek falan. E, bazen üst üste geliyor, her gün oluyor. Bazen orada bir parça açılıyor ama e, çok, çok yoğun bir program ve dünyayı geziyordum. Yani hani Amerika'dan Japonya'ya, Avustralya'dan işte Güney Afrika'ya, Rusya'ya, aklınıza gelebilecek her yere gidip geliyorum.
Eee, programınızı azaltacaksınız dedi. Bu yoğunluklu olmaz yani bu işler. Peki dedim ve ilk yaptığım iş programımdaki bütün o sezon konserlerin tamamını iptal etmek oldu. Eee, belli başlı birkaç tane yapmak durumunda olduğum ya da önceden angajmanı yapılmış konserler kaldı. Ve şey, doktorumla da konuştuk. İdeal bir sayıyı belirleyelim ve o sayının üzerine çıkmayalım dedi.
İdeal sayı neymiş?
İdeal sayı kendinizi yorgun hissetmeyeceğiniz sayı dedi. Ee, çok yuvarlak bir cevap.
Çok yuvarlak cevap.
Yani o sayı on mu acaba, on beş mi, yirmi mi? Hani e, ayda kaç konser? Yani mesela haftada bir konser yorucu mu? Değil. İki yorucu mu? Hayır değil. Ben profesyonelim. Bana yorucu değil çünkü. Ama beyin için yorucuymuş. Dolayısıyla da en sonunda şöyle bir şeye karar verdik. Ayda en fazla iki konser yapabiliriz dedik. Ama e, o sınırlara bile e, yaklaşmıyorum doğrusu. O başka aktiviteler yapıyorum. Örneğin bestecilikle uğraşıyorum, e, operalar yazıyorum, senfoniler, baleler yazıyorum falan. E,
Konser sırasında zorlandığınız anlar olur mu?
olur.
Mesela. Hmm.
Oluyor. Dün konser izledim.
İzledim.
Mesela konserin bir aşamasında artık o ayakta durmak istemedim. Yani hani e, şey çok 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 yoruldum ve öyle mi?
Fark etti. Ben daha önce de konserlerine katılmıştım.
Aa, çok yoruldum ve yani şey biraz daha yo
Küçük mü görünüyorum yaş olarak? <chuckles> Ee,
biraz daha şey yapmak istedim böyle yani bitsin hani ve gideyim artık istedim.
hmm.
Yonca Hanım sahneye çıktığında normalde o hani o bir jest olarak şey yapmış gelmiş sağ olsun. Ee, ben yöneteyim istiyordu ama yönetecek halim kalmamıştı artık yani geçtim arkaya oturdum. Öyle. Yani şey bazen konser sırasında da oluyor. Bazen batonu düşürüyorum elimden mesela. Ben aslında ilk öyle anladım. Baton diyoruz o, o çubuğa.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, bazen öyle, o düşerdi. İlk aslında öyle başladı yani. Hani Allah Allah elimden baton düşüyor. Niye bu, bu oluyor bu falan. Yani iki tane batonla çıkıyor. Yani biri düşerse öbüründe devam ediyorum. Sonra piyanist arkadaşlarımız bana sağ olsunlar gelip hemen veriyorlar onu. Ee, bu bir üç beş olduktan sonra Allah Allah nedir benim sorunum deyip ben acaba sinirlerimi sıkışıyor falan. Bütün hikaye zaten böyle başladı.
Anladım. Anladım. Ee, çok böyle debertip de hani kötü hissettirmek de istemiyorum.
Estağfurullah.
Bu çünkü hani sizin hayatınız, hayatınızın kırılma noktası benim anladığım.
Estağfurullah. Lütfen.
Peki ee, tamamen bırakmayı düşündünüz mü? Hiç artık hani o depresyon dediğiniz dönemde ya bırakacağım artık ya da e, yapamayacağım gibi bir his oldu mu?
Neyi?
Müziği, sahneyi.
Ha, müziği mi?
İşiniz.
Bunun için yani bir müzisyenin bunun için mutlaka M S hastası olması <laughs> gerekmiyor. Biz müzisyenler ya da sanatçılar genel olarak yani bu aslında şey, en yaratıcı oldukları ürünlerini ya da en böyle kendilerine dair en önemli ürünlerini depresyonun en dibindeyken <laughs> verirler. İşte ne bileyim, bütün aklınıza kim geliyorsa hepsi aşağı yukarı öyle. Yani şey, bilirsiniz mesela Dede Efendi, yani hani en önemli eserlerinden bir tanesi e, gerçekten yani yeryüzünde görülmemiş bir depresyonun dibindeyken yaratmış falan. E, hani bırakıyorum bu işleri diyerek o e, yazıyor onu ve bunu da yazdıktan sonra bırakıyorum ve bırakmak da mümkün tabii. Çok daha fazlasını, çok daha iyisini yapıyor. Yani her dibe düşüş bir daha yükseğe sıçramayla sonuçlanıyor. Ben de düşündüm onu.
Hı hı.
Yani bırakmayı elbette düşündüm. Ee, ama e, bırakmadan da var olunabiliyor. Ee, benim için şöyle bir şey var. Hani müzik yeryüzünde hayatta yapılabilecek tek bir şey değil benim için. Tek seçeneğim de değil. Ee, bir sürü başka şey yapabilirim. Bir sürü başka şeyle var olabilirim hayatta. Ee, M S'e bunun için de teşekkürüm ben. Yani bu, bu, evet, bunu M S'te, yok, M S'ten önce de farkındaydım.
Bunu, bunu M S'le mi fark ettiniz?
Yani ama M S sayesinde ya tamam bu giderse eğer elimden, başka şeylerim de var elimde. Yani ne bileyim, yedi tane dil biliyorum ben. Çeviri yapabilirim. İşte bestecilik yapabilirim. Bunun için hani illa kalkıp elimi kolumu sallamam, bir şey yapmam gerekmiyor. Yani sadece kağıt ve kalem yeterli. Hani en kötü ihtimalle hani elimi kağıt kullanamayacak hale gelirse kağıt kalem, e birisine söylerim, yazar benim için yani hani e, gibi.
Hı hı.
E, yeni yöntemler keşfettim. Dolayısıyla da şey yani artık e, bu sayede ayaklarım yere daha sağlam basıyor. Neler yapabileceğimi biliyorum. İhtimallerimin aslında ne kadar geniş olduğunu fark ettim ve yani şimdi tabii dilenmez, keşke herkes böyle e, ağır bir şeyden geçse de işte herkes görse falan demek istemem ama e, bazen başımızdan geçen böyle korkunç şeyler e, ya da ağır deneyimler e, bize daha önce hiç farkında olmadığımız dünyaların ve e, fikirlerin kapısını aralıyor. Bu bakımdan e, şey benim için çok iyi. Umutsuzluğa kapılmayacağız. Çok önemli bir şey bu. En önemli şey yani. E, e, işte birbirimize sarılarak bu işi, her şeyin üstesinden geleceğiz.
Hı hı.
O kadar.
Peki sizin gibi e, hayatının belli bir noktasından sonra bu hastalıkla tanışmış veya on beş on altı yaşında daha çok genç yolun başında olan insanlar için bir tavsiyeniz, bir şeyiniz var mı?
Bir, e, depresyona girmenize gerek yok ama illa girmek isterseniz hemen girin ve çıkın. E, çünkü yapacak çok işiniz var.
<chuckles>
E, çünkü bu hastalık e, her şeyin bitmesi, yolun sonu, hayatın sona ermesi ve tükenip bitmemiz ve mahvolmamız anlamına falan kesinlikle gelmiyor. Tam tersine çok daha başka, çok daha büyük, çok daha yaratıcı anlamları olan bir hastalık. E, Tabii ki ve elbette mutlaka şart olarak e, doktorlarımızın e, programlarına, protokollerine mutlaka ve sonuna kadar uymak gerek. E, on, on, ondan dışarıya hiç adım atmamak lazım. Çünkü onlar gerçekten en iyisini biliyorlar. Hani sizin, siz bir, hani kendiniz için bir ilksiniz ama onlar için ilk değilsiniz.
Doğru.
Sizin gibi çok fazla insanla karşılaşıyorlar ve e, kendi alanlarının literatürünü çok yakından takip ediyorlar. Her türlü yeniliği en yakından ilk onlar öğreniyorlar, duyuyorlar. Dolayısıyla da sizin e, durumunuzu kolaylaştırmak, hayat kalitenizi arttırmak için ellerinden ne geliyorsa teknoloji, tıp ve benzeri alanlar e, ki bazen de yardımcı tıp da dahil oluyor buna. E, ne geliyorsa bunu zaten sizin hizmetinize sunuyorlar. Bu hizmetten faydalanmak lazım ve e, faydalanmanın dışında aslında onların bu protokollerin dışına hiç çıkmamak lazım ki e, kendimizi çok daha iyi hissedelim ve uzun süre hayat kalitemiz hiç bozulmadan yaşayabilir.
Hı hı.
Ama en az bunun kadar önemli bir başka şey stresten ve mutsuzluktan, umutsuzluktan kaçabildiğimiz kadar kaçmak. E, tüm dostlarımıza, hem M S'li dostlarımıza hem, hem de diğer bütün hastalıklarla, özellikle kanserle e, mücadele eden e, dostlarımız için de e, e, moral olacak hoş ve ilginç e, bir takım projelerimiz var.
Çok güzel.
İnşallah en kısa zamanda onları sizlerle paylaşacağım.
İnşallah.